Evet, bildiğiniz gibi M S hastalığı Türkiye'de kırk elli bin kişi M S hastasıymış. Çok çok güzel yorumlar gelmiş. Geçen hafta aslan yelesiyle ilgili yorum yapana hediye bilmiyoruz çünkü aslan yelesi herkes kullanıyor. Memnunuz memnunuz diyor. Ne faydasını gördüm bilmiyoruz. Yani insanlar kullanıyor. Kimse de yorum atmıyor maşallah. Ha, dünyada en çok yorum olan biziz. yüz binden fazla teşekkür yorumu var ama kullanan herkes yorum atsa milyonu geçer. Atmıyorlar. Bir zahmet atalım yani. İşte aslan yelesi seti kullanan kişilerden biri de neydi bu arkadaşın ismi? Her neyse. Kardeşi M S hastası. Sağ ayağını çekerek yürüyor. Yani sürt, sürtüyor, kaldıramıyor. Sağ ayağını kaldıramıyor. M S'ten dolayı yerde sürt, sürünüyor böyle yani. O nedenle koltuk değneğiyle geziyor. kırk gündür kullanıyor diyor. kırk gündür kullanıyor. Son iki gündür ayağını kaldırmaya başladı ilk defa. Hayatında ilk defa ayağını kaldırmaya başladı. Yani adım atmaya başlamış. İlk defa ayağını süren kişi ilk defa iki gündür ayağını kaldırmaya başlamış. Muazzam bir şey. Ha, bu yeni mi? Kaç yıl oldu ya? otuz beş yıl önce. otuz beş yıl önce. Zenzemayı ilk keşfettiğim zamanlar Konya'dan bir aile beni aradı. Hocam sizinle görüşmek istiyoruz. E, tamam görüşün buyurun. E, kameradan görüşebilir miyiz? E, hadi görüşelim bakın. Kameradan görüştük de bayanın koltuğa oturtmuşlar. Sağ tarafında bir yastık, sol tarafında bir yastık, arkasında bir yastık, önünde bir yastık. Dedim ki bu ne? Bu kadar yastık nedir? Bu boyun kasları eridiği için tutamıyor kafasını, düşüyor kafası sağa sola düşmesin diye. Vay canına. O kadar erimiş. Dediler ki çözüm var mı? Bilmiyorum yani çözüm var mı? Yani ben de aciz bir kulum, Allah bilir. Zenzemayı gönderelim. Bunun haricinde o zaman ben bu kapsülleri üretmemiştim. Almanya'dan eczaneden işte ginkgo, ginseng vesaire kapsüller şunlar şunlar göndereyim dedim. Gönder gönderdim. Kullandılar. altı hafta sonra tekrar kamerayla görüşmek istiyor. İyi hadi görüşelim. Buyur. Görüştük. Aa, yastık yok. Yastıklar gitmiş. Yastıklara ne oldu? Gerek kalmadı. Artık oturabiliyor. Kafası düşmüyor sağa sola. Evet, öyle muazzam bir şey. Bundan önce de bir Alman Yaşlı bir kadın, seksen üç yaşında, Yahudi asıllı. Hitler bunu öldüreceklermiş. Ailesini öldürmüşler. Bir aileden bir Yahudi kaçmış. Batı Almanya'ya sığınmış bir ailenin yanına evlatlık almışlar, büyütmüşler vesaire vesaire. Bu kadında birçok sorun var. Psikolojik sorunlar, kalp, damar, bronş, vesaire, romatizma. Doktor yanlışlıkla en fazla üç ay yazılması gereken ilacı yirmi yıl yazmış. Kadını zehirlemiş. Neyse. Demiş ki benim hanıma, İbrahim Bey bana yardım etsin, bu doktorun verdiği ilaçlar beni zehirliyor, daha kötü oluyorum demiş. yirmi yıldır ilaç veriyor, hiçbir faydası olmuyor. Getir bakayım şu ilaçları bir bakayım. Baktım ooo yan etkisi yok. Dedim ki zencemay kullanacak, şunu şunu kullanacak vesaire vesaire. Ürünler verdim. Eczaneden aldım. O zaman bizim kapsüller yoktu. Eczaneden bazı ürünler aldım, gönderdim. altı ay sonra kadın iyileşti. Şak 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 şak. Kadının bir de torunu var. M S hastası. Ağzı böyle biraz yamuk, doğru dürüst konuşamıyor. Konuşmakta zorlandığı için de ne yapıyor? Kendini ifade etmek için geriliyor, strese giriyor, bağırıyor, çağırıyor. Bir iki defa fazla sorarsa anlamadım anlamadım diye iyice deliriyor adam. Anlattı anlattı anlamıyorum diyor, iyice adamı tikiymiş. Anlamıyorum deyince daha da geriliyor. Bağırıyor, çağırıyor, bağırarak konuşuyor. Dedim anlamıyorum dedikçe daha da kötü oluyor. Ne bileyim ben adamın <laughs> böyle olduğunu. Neyse. Ne yapacağız, ne yapacağız dedi. Dedim ki şunları şunları kullan. Altı hafta sonra karşılaştım tekrar. Çok iyiyim, çok iyiyim. İfade edebiliyor kendini. Rahatladım, rahatladım. Şimdi M S hastalığı beyinde sinir sistemiyle beyin arasında haberleşme problemi. Sinir hücrelerini birbirine bağlayan bağın etrafında <clears throat> miyelin denen bir tabaka var. Çok hassas bir yağ tabakası miyelin. Sinir hücrelerini koruyor. Adeta şu kablo gibi. Kablo, kablo, kablo. Şu sinir hücresini birbirine bağlayan bağ, akson. Bunun etrafında burada nasıl plastik var? Sinir hücrelerinin bağlarını birbirine bağlayan bağların etrafında da kılıf var. Yağ tabaka, özel bir yapı. Şimdi burada zedelenme olursa, deformasyon olursa, sinir hücreleri bu arasında plak oluşursa, beyinle omurilik sinirler arasında falan da M S, multiple skleroz. Zaten multiple çok demek, skleroz sertleşme. Çok yönlü sertleşme olursa multiple skleroz hastalığı, M S hastalığı ortaya çıkar. Çıkarsa Yüz bölgesinde karıncalanma, uyuşma, bazılarının böyle böyle Allah kimseye vermesin. İşte o Alman'da olduğu gibi ağzının yarısını kapatabiliyor. Yarısı açık, yarısından salya akıyordu. Konuşmakta zorlanıyor tabii ki. Kol ve bacaklarda uyuşma, karıncalanma, güçsüzlük, yorgunluk, denge kaybı, yürüme güçlüğü, duygusal kayıplar, psikolojik bozuntu sorunlar ortaya. Duygu durumu, ani değişimler aniden parlayabiliyor. Kavgaya her an açık. Kabızlık, gayta idrar tutamama, defacetinde idrarını tutamıyor, kaçırabiliyor. İdrar yaparken tutukluk, sık idrara çıkma, bellek, hafıza kaybı, baş ağrısı, işitme kaybı, görme, çift görme, görme kaybı, demans gibi birçok sorun ortaya çıkabiliyor. Çünkü sinir hücreleri çeşit çeşit bölgelerde zafiyet oluşuyor. Evet, yani bu tür rahatsızlığı olan birçok kişi hamdolsun bu hafta gelen yorumlara baktım. M S ile ilgili o çok çok güzel gelişmeler var. İşte biraz önce söylediğim gibi ayağını sürten genç ilk defa ayağını kaldırabilmiş. kırk gün sonra. Yani bunun gibi birkaç yorum daha var. Konuyu uzatmamak için işte aslan yelesi seti kullanmak gerek M S'te. Aslan yelesi kullanıyor bu tür rahatsız olan herkes. Aslan yelesinde ginkgo var, zencefil, kabızlık sorunu varsa aloe vera, oregano, spirulina, piknogenol bütün hücreler arası kan dolaşımı sağlıyor. Yani kan sulandırıcı gibi. Damarlar açıyor, plakları çözüyor, yağlar eritiyor vesaire vesaire vesaire. Şimdi aslan yelesi aslan yelesine benzediği için bu mantara aslan yelesi mantarı denmiş. Profesör Doktor Rita Levi Montalcini, İtalyan asıllı bir kadın, profesör doktor ve ekibi araştırmışlar. bin dokuz yüz seksen altıya kadar bütün doktorlar ne diyordu? <clears throat> Efendim, e, ciltteki hücreler yenilenir, değişir, kendini yeniler, kalp, mide, bağırsak, kemik, bütün hücreler, kan hücreleri yüz yirmi günde, mide hücreleri dört günde bir kendini yeniler, kemik hücreleri iki yılda değişik, her organdaki hücreler kendini yeniler. Ama beyin hücreleri, sinir hücreleri asla yenilenmez ama ölür diyordu doktorlar. Öyle bir şey vardı. Ama ne oldu? Bu kadın bu fikri çürüttü. Dedi ki beyinde sinir büyüme faktörü diye bir protein var. Bu bir makine gibi çalışıyor. Yapısı, dokusu bozulan sinir hücrelerini tamir ediyor. Yeniliyor, değiştiriyor, dönüştürüyor.
Bu protein çalışmazsa insan hızlı yaşlanır, bellek kaybolur, Alzheimer olur, Huntington olur vesaire vesaire, beyin ölür. Bu makineyi çalıştırabilirsek beyin kendini resetleyebilir, formatlayabilir dedi. Ama buraya kadar. Çünkü bu protein yüz binden fazla molekülden oluşuyor. Damara enjekte et, hapını al, damlasını, derecesini. Beyin omurilik sıvısına B O S denir. Beyin omurilik sıvısı. B O S. B O S'u geçemez. B O S her şeye müsaade etmez. Beyin omurilik, beyne, omuriliğe her şey geçmez. Sadece besleyici maddeye geçer. Diğerlerine müsaade etmez beyin. Hassas bölge. Koruma altına alınan bölge. İşte Profesör Doktor Kawagishi burada devreye girdi. Yapmış olduğu araştırmalarda aslan yelesi mantarının birleşiminde binden fazla etken madde var da iki tane madde buldum. Herikenon, erinasin. Herikenon, erinasin. Damlası, drajesi, kapsülü veya damardan verildi mi ne oluyor? Beyne gidiyor. Ne yapıyor? Sinir büyüme faktörü denen bu proteini harekete geçiriyor. Yani fişi çekilmiş makineyi alıyor, fişini takıyor, çalıştırıyor. Çalışan makine ne oluyor? Tekrar beyindeki deformasyona uğrayan sinir hücrelerini tamir ediyor. Dünyanın en büyük buluşunu yaptı adam. Dünyanın en büyük buluşunu yapan Kawagishi'ye Japon olduğu için <laughs> Nobel ödülü vermediler. Halbuki buluş yapan o. Japon olursa adam yerine koymuyorlar. Batılılar, Türk olursa zaten kötü.